Uygulayın. Marş!
Ve evet, sahada gördüğümüz bu güzel tablo yerini bambaşka güzelliklere bırakmak üzere dağılıyor. Öğrenciler saha kenarında geçit töreni için yavaş yavaş yerlerini almaya başladılar.
Yerlerini alacaklar.
Ve evet bak Çağatay, minik bandocular da şu an yansıyor ekranlarımıza. Onlar da bambaşka bir güzellik. Ve evet, az önce değinmiştin Çağatay. Sanıyorum sırası geldi. Jandarma Genel Komutanlığı Bandosu'ndan söz edelim istersen izleyicilerimize.
Evet, e, bundan yetmiş bir yıl önce Mızıka Yüzbaşı Mustafa Çayıroğlu Ankara'da Jandarma Umum Komutanlığı Bandosu'nu kurmak üzere görevlendirildi. Böylece on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz iki günümüzün Jandarma Bandosu'nun temelinin atıldığı tarih oldu. Uzun yıllar Ankara'nın Ulus semtinde faaliyet gösteren bando önce Anıttepe Kışlası'na, daha sonra da bin dokuz yüz altmış yedide bugünkü çalışmalarını gerçekleştirdiği Güvercinlik Orgeneral Eşref Bitlis Kışlası'na taşındı. Kökleri çok sesli müziğin başlangıcına imzasını atan Mızıkayı Humayun'un da, Humayun'a dayanan Jandarma Bandosu artık çok sesli müziğin renklerini modern, yenilikçi ve uluslararası motiflerle hayata geçiriyor. Bu arada Jandarma Bandosu yine bir ilki daha gerçekleştiriyor. Bugün Avrupa ve Amerika'daki örneklerinde olduğu gibi bünyesine katmış olduğu beş bayan astsubayla koreografik gösterilerine devam ediyor şu anda.
Evet, biz de bir ilke tanıklık ediyoruz hep birlikte.
Evet, yine o e, dizilişlerine geçtiler Jandarma Genel Komutanlığı Bandosu.
Evet, biz de merakla bekliyoruz.
Belki yine o değişik figürlerini yapacaklar. Ve aslı başlıyor.
Evet.
Evet, Mission Impossible adlı Görevimiz Tehlike film müziğini hatırlayacaksınız.
Yine kendilerinden beklenen farkı yarattılar değil mi Çağatay?
Kesinlikle öyle.
Evet, görevimiz tehlike film müziğinin ardından şimdi de ikinci parçaları Papatya.
Evet. Yine gerçekten çok güzel bir eserle devam ediyorlar programlarına.
Bu arada tabii Jandarma Bandosu sunumlarını yaparken öğrenciler de birazdan gösterilerini yapacaklar. Onlar da yerlerini almaya çalışıyorlar bu arada.
Evet, onlar yine tören geçişi için son hazırlıklarını yapıyorlar.
E, dile kolay Aslı, kaç okuldu, kaç öğrenciydi?
yedi bini aşkın öğrenci yüz on beş okuldan.
Öğrenci e, hepsini aynı ahenk içinde yapmak e, çok zor olsa gerek. Hepsi aynı
Hakikaten büyük bir beceri, büyük bir başarı.
ve öğretmenleri de zaten bu başarının nasıl oluştuğunu, e, altı aylık bir çalışmanın ürününü olduğunu e, bizlere yaptığımız e, röportajlarda söylemişlerdi.
Yine Jandarma Genel Komutanlığı Bandosu'na ilişkin birkaç not daha.